İnegöl yanıyor. Bunu yapacağım. Ne kadar abi bir porsiyon? Pahalıymış ha. Çaktırma, karnım aç. Güzel yani. Abi bu işin yemesi yok mu? Yeme işi. Beni bu işe niye soktun? Ben burada sadece yiyorum. Sizin bir tane hemen, üç tane. Çıkmaz buradan, bekle. <laughs> Oğlum bu daha büyük, buraya bakıyor Ali. Ben de olsam buraya bakarım.
Güzel çek kızım lütfen. Beren.
Ha burada çok var. Ben niye oraya bakıyorum?
Bilmiyorum abi.
Bugüne kadar çok farklı festivallere, farklı organizasyonlara katıldım ama hayatımda ilk defa bir gastronomi festivaline katılacağım. Ee, beklentim çok ciddi yemek yemek. Bursa e, genelde biz işte kestane şekerini veyahut da işte İskender'ini biliriz ama e, çok zengin bir sofrası varmış. Tadacağız abi. Öyle lafla olmuyor. Gözle görmek lazım. Biraz da tatmak lazım. Geziyoruz.
Biz iki bin on sekiz yılında kurulduk. Amacımız sektöre nitelikli personel yetiştirmek. Bizdeki en büyük sıkıntı nitelikli profesyonel iş gücünün olmaması. Yiyecek içecek konaklama sektörüne yönelik her alanda eğitimler veriyoruz. Kursa gelen herhangi bir ücret ödemiyor. Tamamen ücretsiz bir akademiyiz biz.
İş bulma süreci.
İş bulma süreciyle ilgili tüm destekleri biz sağlıyoruz. Kursiyerlerimize istihdam garantisi veriyoruz.
Tabii sen de arkadan gülüyorsun orada. Buldun beleş, beleş, beleş
Çünkü oradan mezunum.
Evet, mezun
kursu buldun.
Oradan mezunum.
olan aynen öğrencilerimiz.
Mezun oldun, ne yaptın?
İlk mezunum. Şu an hala bir firmada çalışıyorum.
Evet.
Özellikle bu Z kuşağı falan diyorlar ya, çok böyle mutfakla hemhal olmayan arkadaşlar en azından bir iki haftalık bir eğitim, bir workshoptu, bir şuydu buydu. Yani almak lazım onu ki evde biraz yumurta falan kıralım, yani bir şeyler yapalım diye. Çok teşekkür ediyorum. Ne yiyorsunuz? Hamburger, çiğ köfte. Ge- gezdiniz mi? Alanı gezdiniz mi?
Daha tam olarak gezmedik.
Şeyde Bursa'da hiç tanımadığınız, bilmediğiniz bir ürünle, bir yemekle karşılaştınız mı hiç?
Süt helvasını bilmiyorduk. Onu da yiyemedik, bitmiş.
Aa, süt helvası buranın mıdır, Bursa'nın mıdır daha çok?
Yani Bursa'nın diye biliyoruz ama.
Hmm.
İnegöl'den çıkma diye biliyorum ama
İnegöl. Ama şeyde yarın da var, yarın da belki gelir inşallah.
gelebilirsek inşallah.
Afiyet olsun size. Nasılsınız? Hoş bulduk. Ne yapıyorsun bu? İznik ekmeği mi?
Evet. Ekşi mayalı köy ekmeği.
Ekşi mayalı köy ekmeği.
Evet.
Ya biz İznik'i çinileriyle biliyorduk. Ekmeği demeyin.
Çiniler burada da var.
İznik'te fazla var mı tandır tarzı?
Çok daha büyükleri var bu toprak fırınların.
Hı? Hı?
O fırınlarda pişiyor bu ekmekler.
Herkesin böyle milletin evinin önünde falan var mıdır?
Yani olanlar da var, eskiler de var tabii ki.
Eski.
Kendi ekmeklerini o şekilde fırınlarda yapıyorlar.
Meşhur İnegöl köfte bu. İnegöl köfteyi diğer köftelerden, işte Akçaabat köftesinden veyahut da farklı bölgelerdeki köftelerden ayıran en büyük özellik içerisinde hiçbir katkı maddesi yokmuş. Yani et, kuzu eti var.
Et, kuzu ve dana yüzde yetmiş beş dana, yüzde yirmi beş kuzu. Yani tek çekimde kıyma gibi değil.
Güzel. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Köfteleri ayıralım, sevenleri ayırmayalım.
Arka kaç oldu?
Bu tamamdır abi. Al abi.
Dört
Üç tane.
Dörtte hanımefendinin iki var.
Dur. Çıkmaz buradan, bekle. <laughs> Ne var bunun içinde abi?
Tandır kebaplar var.
Tandır kebabı. Her tarafı. O. Ne bu, küşneme mi?
Bu küşleme, bu sırt, bu sırt.
Sırt o.
Pardon, siz Abdurrahman?
Doğrudur.
Ay çok memnun oldum.
Nasılsınız?
İyiyim, çok şükür.
Ben de çok mutlu oldum.
Sizi takip ediyorum YouTube'dan.
Ah. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Gönlüne yüreğine sağlık versin.
Amin. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım, Allah'a emanet.
Eyvallah. Ustam kolay gelsin.
Açalım mı?
Ne yapıyorsun? Şimdi kol böreği yapacağım. Evet. Nasıl yapacağız? Hadi açalım bakalım abi.
Abdurrahman abi yapar mı?
Ben de yok yok abi, nereye yapıyorsun?
Evet Abdurrahman abi. Şimdi kendisi şöyle güçlü bir alkış istiyor önce.
Hiç, hiç gerek yok.
Abdurrahman abi şöyle güçlü alkış. Bir, iki, şöyle haydi bakalım. Geliyor. Geliyor. Bir, iki. Bravo, alkış, alkış oluyor. Oldu, oldu, bravo.
Abi bu işin yemesi yok mu? Yeme işi.
Var var var.
Beni bu işe niye soktun?
Gel Abdurrahman abi. Şimdi bravo.
Oo ya, bayağı yaptım onu.
Bravo, bravo, alkışlıyoruz. Bravo, alkışlıyoruz kendini.
Eyvallah. Bu kadar oluyor. Üstüne mi kapatıyorsun?
Aynen öyle.
Böyle. Kestaneli Bursa baklavası. Bakalım tadına. Bunu yapacağım. Bu. Önemli bu. Allah razı olsun.
Ne var ne yok?
Eyvallah. Mevzu buradaki ne?
Pideli köfte.
Pideli köfte meşhur.
Meşhur Bursa'nın pideli köfte.
Eyvallah. Bu, bu kimde? Bu sende. Normal köfteyi, yoğurt, altta pide. Bildiğin İskender'in.
İskender'in aslında İskender'den sonra biraz daha e, orta ailenin İskender yemeyen adamın ürettiği bir Bursa yemeği.
Ha, şeydeki.
Yani muadil ürün.
Pideli köfte. Yani İskender'e paran yetmeyince burada beni gibi fakir burada bunu yiyorsa.
Çalışıyoruz burada. İki. Öbürünü ne yapacağız? Tamam. Nereye? Götürebilecek misin böyle? Tamam. Festivalle alakalı bir ustayla, bir aşçıyla görüşmemiz lazım ama genelde gezdiğim yerlerde böyle cılız cılız aşçılar var. Yani hani biraz yediğini de göstereceksin. Görselde bir şeyler olması lazım. Onun için burada yakaladık. Usta hemen tanışalım.
Ali Müfit Çağlayan.
Ali Müfit Çağlayan.
Evet.
Ali Müfit ne yapıyorsun?
Ben Bursa İnegöl'den katılıyorum. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, Gastro İnegöl adına Gastro İnegöl adına, belediyemiz adına katılıyorum.
Şunu takayım o şuraya. Heh.
E, bizim de standımız var. Festival çok güzel. Beklentimizin de çok üstünde gerçekleşiyor şu anda. Çeşitli yarışmalar düzenleniyor. Hatta yarışmaların birinde de birincilik aldık. Ulusal Şefler Yarışması'nda. Türk mutfağı üzerine.
Çok güzel.
Yani
Sizde ağırlıklı olarak köfte mi? İnegöl köftesi.
İnegöl, İnegöl'ümüzde köfte, ağırlıklı olarak köfte. İşte Bursa yöremize geldiğimizde süt helvaları olsun, şeyler olsun. Bu İnegöl, Bursa e, daha çok harman bir e, millete sahip. Yani çok fazla çeşitli yerlerden, çeşitli milletlerden insanın bir arada yaşadığı hoşgörü sahibi bir yer.
Bir kere tam Doğu Karadeniz var burada.
Evet.
Balkanlar çok var. Çünkü Arnavut var, e, Boşnak var, Muhacirler var.
Balkan çok fazla. Balkan, Boşnak, Macirlar. Evet.
Çok ciddi. Bu da çok farklı kültürler.
Kesinlikle. İşte o tüm yemeklerin de harmanlanıp bir şekilde ortaya çıkmasını tekrardan da önce olmuş oluyor.
Hani sizde? Sizdeki orada mıyız?
Evet, Abdurrahman beraber yaptık.
Kim yaptı onları? Sen mi öğrettin, biliyor muydu?
Yok, sizin e, röportajlarınız, çekimleriniz işe yarıyor. Adam ediyorsunuz.
Ha, ufak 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 adam ediyoruz diyorsun.
Evet.
Eyvallah.
Göndermeler yapıyorsunuz ya, devam.
Aynen. <laughs> Eyvallah. Ben burada sadece yiyorum. Pişmesi,
Pişmesi, üzerine tahini, tadı, üzerine atılan şekerin dengesi, kızarması.
tahini sermesi. Hı. Ha, altını da bakıyorsun bunun.
Bak tabii şu bak mesela.
Daha mı pişmesi lazım?
Tabii bak mesela şu gelsin. Şuradaki hamurluğu.
Ha, o kırk tane şeyi var bunun. Dalıyoruz. Şu anda Bursa Gastronomi Festivali'nde öyle bir alandayız ki burada yemek yarışmaları yapılıyor ve genelde de galiba eşler, aileler bir araya geliyor. Ben de az önce jürinin peşine takıldım. Eğer böyle bir festivale giderseniz mutlaka jüriye yakın oynayın. Bayağı bir karnınızı doyurursunuz. Bu gastronomi festivali tabii sadece hani bir işte yemek yeme veyahut da da işte insanların bir araya geldiği öylesine bir festival değil. Özellikle e, şehirlerin, bölgelerin kendi yemek kültürlerini hem desteklemek hem de geçmişte kalan o lezzetleri yeniden özellikle yeni neslin görseline ve beğenisine sunmak. Gastronomideki asıl amaç ne? Bursa neyi amaçlıyor burada?
Ya şimdi sanayisi güçlü, tarihi ve kültürel değerleri olan, doğal güzellikleri olan Gerçekten herkesin gıpta ettiği ve tüm zamanların güzel şehri Bursa. Ama biliyoruz ki turizmi destekleyen ana unsur, turizmin katalizörü gastronomi. Turist geldiğinde o şehrin özel tadlarına bakmak istiyor. Ve bizim bu konuda müthiş bir altyapımız var ve Bursa'da bir Osmanlı mutfağı var. Dolayısıyla Bursa'nın bütün değerlerini burada buluşturduk. Bursa'nın sadece dönerden ve sadece kestane şekerinden ibaret olmadığının da bir göstergesi. Yani Bursa'da bir hafta da konaklasanız, üç gün de konaklasanız her öğününüzde farklı yemeklerle e, Bursa'da misafir olabilirsiniz. Bunun ispatı da var burada aslında.
O zaman bunun ardı gelir o zaman başka.
Kesinlikle.